Sıra Muğlalı Zümray Hanım'da.
Burası tarihi Geveniz Köprüsü'dür. Hoppala.
Zümray Hanım rakiplerini gezdiriyor, yediriyor, içiriyor, yatırıyor.
Akyaka'yı görmek isterdim. Gidecek miyiz bugün?
Öyle bir programım yok.
Neden havyar yok? Neden zemzem suyu yok? Neden kuş sütü yok?
Tülay Hanım beni kıskanmış olabilir.
Zümray Hanım bakalım rakiplerini mutlu edebilecek mi?
Yokluğuna dayanmak mümkün değil aşkım.
Çok basit bir senaryoydu. Ben sadece içten içe hep güldüm.
Bana karşı bir değişik tavırlar hissediyorum.
Zümrüt Hanım hakkındaki bütün ezberim bozuldu.
Çal kısa kes aydın havası olsun. İkili oynamak yok. Bu bir oyun değil. İşten geldiğimizde evimiz bomboştu. 2 yaşındaki çocuğun tek başına evde oturuyordu.
Bu kadar bağıracağını ben bildiğim için dünden beri susuyorum.
Yanlış yapıyorsun.
Şehirler arası misafirlik yarışması Yatıya Misafirim Var yeni bölümüyle Perşembe günü Kanal D'de.